Kadınlar Zirvede 2. Türkiye Kadın Zirvesi kapsamında düzenlenen Geleceğin Kadın İnşası panelinde ise birçok ünlü isim bir araya geldi. Ebru Yaşar yılın ilham veren müzik sanatçısı ödülünü aldı. Yaşar kadınları desteklediğini dile getirirken Filistinli kadınları da unutmadı.
Mehmet abi girme.
Çok teşekkür ederim. Harika bir organizasyon. Artık ev sahibi gibi olduk. Panelde de olduğumuz için bol bol konuştuk. Çok teşekkür ederim. Birbirimize ilham verdiniz. İnşallah kadınların, hanımların birbirini desteklediği nice güzel bir gelecek olsun diyorum. Dünyanın her köşesindeki kadınları, azimli kadınları, çalışkan kadınları ama özellikle savaş bölgelerinde olan, Filistin'de olan kadınlarımızı, onların azmi, onların gücü, özellikle Filistin'in yıllardır, yüzyıllardır o direnişini omuzlayan Filistinli kadınların.
İlham veren Ebru Yaşar sektörde kadın olarak yaşadığı zorluklardan şu sözlerle bahsetti. Bu yolda azimle ilerledim. Her güçlü kadına armağan ediyorum bu ödülü dedi. Törende ilham veren kadın özel ödülüne layık görülen isim Deniz Uğur oldu. Ünlü isim ödülünü bakın kimlere armağan etti.
Anlamlı ödül için teşekkür ederim. Fakat ben de bunu biliyorsunuz, özellikle son 2 yıldır süren soykırımda hayatını kaybeden veya evlatlarını ve ailelerini, eşlerini kaybeden Gazze'li kadınlar adına bunu kabul ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ödülünü aldıktan sonra basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Deniz Uğur ödüle neden layık görüldüğünü şu sözlerle açıkladı.
Herhalde adalet konusunda verdiğim mücadelelerden, hani günümüzde tüm dünyada adalet duygumuzun zedelendiğini biliyoruz. Böyle olaylara, soykırım gibi, kadın cinayetleri gibi birçok olaya maalesef tanık oluyoruz. Ben de her zaman mazlumun yanında bir tavır sergilemeye çalışıyorum. Mazlumun sesi olmaya çalışıyorum.
Deniz Uğur çocuklarının velayet süreciyle ilgili soruları yanıtladı. Eski eşi Reha Muhtar'la olan velayet davasının yakında son bulacağını belirtti. Peki çocuklar kimde kalacak?
Yani son duruşmamız olacak ay sonunda. Ama biz bitti gözüyle bakıyoruz. Zaten çocuklar tercihlerini söylediler bütün psikologlara ve hakim hanıma. Dolayısıyla biz bitti gözüyle bakıyoruz.
Gonca Vuslateri aynı gecede yılın ilham veren dizi oyuncusu ödülünü aldı. Ödülünü sabahın üçünde kalkıp çocuğuna bakan tüm annelere armağan ediyorum diyerek duygusal bir şekilde kabul etti.
Çok teşekkür ediyorum. Biz artık aile gibi olduk. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bugün burada çok vizyonuna,
Basın mensuplarıyla sohbet eden ünlü oyuncu ödülü aslında şu sözlerle almalıydım diyerek güldürdü.
Bu ödülü gece 3.30'a kadar annesini uyutmayan <laughs> sevgili kızım için alıyorum demem gerekirdi. Biraz uykusuzum açıkçası ama keyifli bir şekilde kotardım. Mutluyum.
Gecede sahne alan Maralsa performansıyla büyük beğeni topladı.
Gece olur, efkar sarar, dört bir yanım zarar ziyan.
Sahne sonrası basın mensuplarına yeni projelerinden söz eden şarkıcı, dinleyicilerime sürprizlerim olacak dedi.
Hepinizin çok sevdiği ve herkesin çok severek dinlediği, özellikle genç kardeşlerimin sevdiği çok ünlü bir rapçi kardeşimle çok güzel bir düet geliyor.
Merakla bekliyoruz.
Evet. İsmini söylemeyeyim ki hani sürpriz de bozulmasın. Arzu ederseniz.
Belli bir tarihi şarkı yapıldı mı?
Şöyle ki şarkı hazır. Kardeşimin biraz işleri var. Onu tamamlayıp sanıyorum parçayı tamamlayacağız.